Evet.
Masterlar yarışmasıyla camianın geçmişiyle geleceğini bütünleştirdik, birleştirdik. Ama ayrıldıktan sonra bu Masterlar yarışmasının devamı maalesef gelmedi. Ama gelmeyecek anlamında taşımaz. Çünkü ilkini yapmak zordur. Ondan sonrasını yapmak daha kolaydır. İlkler zordur hep. O nedenle bundan sonrasında onlara bir örnek olacak bir yarışma formatı mevcut. Akabinde ben federasyondan ayrılmak durumunda oldum. Yani bir rotasyon yaptılar. Dönemin genel müdürü Mehmet Atalay rotasyon yaptı. Rotasyon sonucunda beni başka federasyona verdiler. Sonrasında gelişen olaylarda dönemin federasyon başkanıyla ters düştüğümüz noktalar oldu. Ben çalışma üslubu olarak çalışırken asla benim üstümdeki kişiye veya dönemin federasyon başkanını ben hep baba olarak lanse ettim. Ve camia içerisinde o birlik beraberlik içerisinde baba olarak tanındı, bilindi ve o şekilde saygı gördü. Ama ayrıldıktan sonra tarafıma yapılan bazı haksızlıklara istinaden ben bu seçime gireceğim. Federasyon başkanlığı seçimine bir oy bile alsam ben bu seçime gireceğim dedim. O seçime katıldım. 4 aday vardı. İlk kez 4 aday oldu. Karşısına başka aday çıkmazdı dönemin federasyon başkanlığı. İlk kez 4 aday oluştu. Ve ben çok küçük bir oy farkıyla kaybettim seçimi. Sonra dönemin genel müdürü bana ısrarla tekrar seçime girmemi istedi. Ben kabul etmedim. Çünkü bu iş bir kumar değil. Ben başarılı olacaksam girerim. Projelerim varsa var olurdum. Ondan sonraki dönemde heyecanımı kaybettiysem camiayı bu heyecanım olmayan heyecanıma kurban etmek gibi bir düşüncem olamazdı. Ve şimdi dışarıdan cimnastiğin gelişimi için, cimnastiğin var olması için, cimnastiğin başarısı için hala çalışıyorum. Şu anda üniversite sporlarının genel sekreterliğini üstleniyorum. İşte hem bu federasyon yaz oyunlarını 2005'te, 2011'de Dünya Üniversiteler Kış Oyunlarını gerçekleştiren federasyon oldu. Bunların içerisinde yer almanın onurunu, gururunu yaşadım. Hazırlık düzenlemesinde veya organizasyon kurulunda yer aldım.
Bu hala da bu federasyonun bir genel sekreteri olarak mensubuyum. Başarılarına çalışıyorum. Ve bulunduğum dönem içerisinde de 2005'te dahil olmak üzere 2005, 2007, 2009, 2011, 2013, 2015, 2017, 2019 ve 2019 yıllarındaki tüm üniversiyatlara jimnastikleri götürdük. İlk kez geçtiğimiz üniversiyatta Taipei'de madalya aldık jimnastikte. Ve ama buna rağmen ısrarlı bir şekilde jimnastiğin gitmesi için mücadelem oldu. Bu dönemde de gene Ahmet'le ve İbrahim'le iki madalya daha aldık. Bu mücadelenin sonucunda demek ki yanlış bir iş yapmamışız. Kimseyi kandırmamışız. İşte güzel sonuçlar eğer sabrediliyorsa geliyor. Bunları da şu anki çalıştığım konumda gerçekleştirdiğim hizmetim oldu jimnastiğe. İstiyorum ki jimnastik çok daha güzel yerlerde olsun, çok daha iyi yerlerde olsun. Bunun için de eğer bize düşen bir görev varsa bunun için de çalışmaya hazırız. Amaç jimnastiğin birlik beraberlik içerisinde olması. Jimnastikteki kırgınlıkların geçmişte olduğu gibi o kırgınlıkların düzelmesinin vesile olsun. Şu anki görevde olan değerli kardeşlerime de en büyük tavsiyem budur. Seçimler gelir geçer. Seçimlerin erozyonunu asla hizmetinize yansıtmayın. Hizmetiniz birlik beraberlik için olsun, kucaklamak için olsun. Benim de sizlere sadece söyleyebileceğim tek bir abi nasihatim budur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Genç jimnastikçilere, jimnastik uzun soluklu bir yarış. Çalışmaları. Çalışmaları. Çünkü ben şu anda iki çocuğum var. İki evladım da ikisi de milli oldular. Birisi badmintonda milli, birisi handball branşında milli. Bunların o millilik aşamasındaki gerçekleştirdikleri yoğun çabayı gördüm. Görev süresi içerisinde de jimnastiklerin de ne kadar yoğun çalışma içerisinde olduklarını gördüm. Eğer disiplinli çalışırlarsa, önlerine hedef koyarlarsa, Tabii en büyük de şansları iyi bir antrenöre ve iyi şartlara sahiplerse çalışmalarının mükafatını görürler. Ama aleti yoksa, malzemesi yoksa bu çocuklarımızın ancak hobi jimnastiğinin ötesine geçemeyeceklerini de hepimiz biliyoruz.
Aile desteği de önemli tabii yani bu arada.
Bunun için de bu arada tabii Anadolu'yu dolaşıyorum. Anadolu'nun her yerinde gidiyorum, geliyorum görevim gereğince. Orada hevesli, istekli antrenörler var. Onlara alet yardım yapılması lazım. Onların gelişmesi için çaba gösterilmesi lazım. Onların gelişim kurslarına alınması lazım. Bunun için bunlardan para alınmaması lazım. Bunların desteklenmesi lazım. Örneğin Van'a gittim. Van'da bir tane kamikaze var. Kamikaze var. Bu adam Faik Hoca mücadele ediyor.
Süper bir adam.
Para almıyor, pul almıyor. Kadrolu değil. Bu adamın desteklenmesi lazım. Bu kişinin aletle desteklenmesi lazım. Bu kişiyi gelişim seminerlerine davet etmeniz lazım. Bu kişiye gelişmesi için bundan para almadan buna harcırah vererek desteklenmesi lazım. Bu kişi size hizmet ediyor. Van gibi yerde sporcu yetiştiriyor. Ve okullar yarışmasında olsun derece alıyor. Bunun desteklenmesi lazım. Her şey madalya veya milli takım değil. Her şey bu ülkeye geniş coğrafyasına bu spor dalını geliştirmek önemli olan. Ya benim tavsiyem bu yönde bu gibi hocaların desteklenmesi. Bahadır Uygur vardı. Artvin'deydi. Biz bunu destekledik. Bir yerlere getirdik. Geldi şu anda Kuşadası'nda aerobikte veya fitness'ta bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir kazançtır. Özcan Özdemir. Özcan Özdemir'i Bolu'ya gönderdik. Karabük'e gönderdik. Gelişimini sağladık. Bugün Özcan Özdemir bu camiaya bir kazançtır. Hatay'da müstakil salonuyla, aletiyle, malzemesiyle, sporcusuyla bir kazançtır. İşte bu gibi insanları da kazanmak lazım. Her şey milli takım veya her şey madalya değil. Bu ülkenin geniş coğrafyasına yayılmak lazım. O geniş coğrafyadan size yetenekler çıkar.
Ben teşekkür ediyorum. Öncelikle emeğinize, yüreğinize sağlık. Siz zor bir işi başarıyorsunuz. Benim hayal ettiğim ama başarmakta bir yere kadar gelebildiğim şeyi siz çok daha ileriye götürdünüz.
Teşekkür ederim hocam.
Bu konuda sizi kutluyorum.
Sizlerin sayesinde hocam.
Estağfurullah.
Teşekkür ederiz.
Ben